Sevgili öğrenciler merhaba. Temel yeterlilik testi, kimya dersi, asitler, bazlar ve tuzlar ünitesiyle ilgili hazırladığımız sorular çözümünde birlikteyiz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Asidik veya bazik özellik taşı, taşıdığı bilinen bir madde ile ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle asidik ve bazik diye yazalım. Birinci öncülde sulu çözeltileri elektriği iletir demiş. Evet, her ikisinin de sulu çözeltileri elektriği iletmektedir. İçerisindeki iyonlardan dolayı. Yapısında hidrojen, hidrojen atomu varsa asittir ifadesi yer almakta. Burada verdiğimiz örnekler yapısında hidrojen atomu içermesine rağmen bazdır. Dolayısıyla bu öncül kesinlikle doğru diyemeyiz. Üçüncü öncülde ise turnusol kağıdının rengini değiştirir. Burada asitler e, mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya, bazlar ise kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürürler. Ancak asitler kırmızı turnusol kağıdının renginde herhangi bir e, değişime sebep olmadıklarından dolayı buna kesin doğru diyemeyiz. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Görselde bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde sirkeli su elektrik akımını iletir ifadesi yer almakta. Burada sirkenin pH'ını kontrol ettiğimizde asidik olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla elektrik akımını iletmektedir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde temizlik malzemeleri genellikle bazik özellik taşır, gösterir ifadesi yer almakta. Burada çamaşır suyu, lavabo açıcı, sabun gibi temizlik maddelerin pH değerinin yediden daha yüksek olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bunların bazik özellik gösterdiğini biliriz. Öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülde sebze ve meyvelerin tamamı asidik özellik gösterir ifadesi yer almakta. Görseli incelediğimizde brokolinin bazik olduğunu görüyoruz. pH değeri yediden büyüktür. Çünkü Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır. Dördüncü öncülde ise süt kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir ifadesi yer almakta. Sütün pH'sına baktığımızda yine yediden düşük olduğunu görmekteyiz. Yani süt asidik bir özellik göstermektedir. Dolayısıyla kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirmez. Tam tersine mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Bu, bu sebeple doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz gelsin. X, Y ve Z bileşikleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Buna göre X, Y ve Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, verileri inceleyelim. X'in sulu çözeltisi amfoter özellik gösteren çinko ile tepkimeye girmez. Çinko ile tepkimeye girmediğine göre X asit değil ve kuvvetli baz olmadığını bilmem gerekiyor. Yani burada X için zayıf baz diyebiliriz. Seçeneklere baktığımda amonyak olduğunu görmekteyim X'in. X ve Y tepkimeye girdiklerinde sadece tuz oluşur. Burada amonyağın hidroklorik asit ile tepkimesine girerek sadece tuz oluştuğunu biliyorum. Yani Y burada hidroklorik asittir. Z'nin sulu çözeltisinin gümüş ile tepkimesinden kükürt dioksit gazı açığa çıkar. Burada gümüş yarı soy metaldir. Yarı soy metallerle içerisinde oksijen bulunan kuvvetli asitler reaksiyona girmektedir. Açığa çıkan gaz kükürt dioksit gazı olduğu için buradaki kuvvetli asitimiz sülfürik asittir. Seçenekleri incelediğimde doğru cevabı E seçeneğinin olduğu gö- görülmektedir. Diğer sorumuz gelsin. Sodyum klorür tuzu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncülleri inceleyelim. Birinci öncülde her sodyum iyonu sekiz klor iyonu tarafından çekilerek birim hücre oluşur ifadesi yer almakta. Burada sodyum iyonunu içi dolu bir yuvarlak ile gösterirsem, klor anyonunu da boş bir yuvarlakla gösterirsem, birim hücre oluşabilmesi için sodyum iyonunun altı tane klor anyonu tarafından çekilmesi gerekmektedir. Aynı zamanda klor anyonu da altı tane sodyum iyonu tarafından çekilerek birim hücre oluşur. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncülde sodyum hidroksit ve hidroklorik asit, asitin nötralleşme tepkimesi sonucu elde edilir ifadesi yer almakta. Hemen tepkimeyi gerçekleştirelim.
Sodyum hidroksit ve hidroklorik asitin tepkimesi sonucunda sodyum klorür tuzu ve su oluşmaktadır. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde ise sulu çözeltileri ya da sıvı halleri elektrik akımını iletir ifadesi yer almakta. Evet, tuzların sulu çözeltileri ve sıvı halleri elektriği iletir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.